Evet, Telegram grubu. Neredeyiz? Bugün hayırlı bir gün öncelikle. Buranın ufak bir pazarındayız. Et, tavuk, e, uzun bir pazar böyle. Buralardan bir şeyler alacağız. Bakalım. Önden bir tavuk, tavuğa bir bakalım. Tabii ki paketli alacağız. Açıkta ben almayı sevmiyorum. Aa, два пакет. Da da da. Два. Hı hı. Здравствуйте. А, тридцать штук вот это. Tabii ki peynir de alalım.
Так, пять, пять двести тридцать, девяносто пять, девяносто пять.
А сливочное масло есть? Evet, şimdi temizlik ihtiyaçları için bir şeyler bakıyorum. Şimdi de bulduğum bir manav tarafındayım. Bir şeyler buradan alacağız. Böylelikle alışverişimizi yavaş yavaş tamamlayacağız. Tabii bir iki yer daha var. Evet, buradan da makarnalarımızı alalım. Şöyle büyük büyük paketler. Evet, buradan da çay, şeker, un alacağız. Evet, bizim kanalın sakinleri yardımımızı yaptık. Ee, tabii ilk partiyi içeri götürdüler. Bunlar ikinci parti. Ee, Fuat hocamıza, Mercan hocamıza, Telegram'ımızın değerli yöneticileri, Mustafa Hoca olsun, Rahmi Hoca olsun, diğerleri, herkese, daha doğrusu kısacası tüm Telegram ailesine teşekkür ederiz. Kollar birden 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 bir, birini alabilirsen al.
Алдыңарбы? Канча алдыңар болор?
Aldın, aldıktan ki kimseniz yok. Al.
Кана балдар?
Gel Çonks gel. Hop.
Келатышат, токтоп турасыз.
Красавчик, иди сюда. Hop. Ben yılda bir жолу келем бул жака минимум. Эчтеке эмес. Evet arkadaşlar, Fuat.
Fuat.
Fuat, evet, Fuat. Evet, e, Çocuklar Evi'nin ve Kadınlar Evi'nin e, genel müdürüyle konuşuyoruz şu anda. Evet, e, можно объяснить ничего. Kırgızca, Orusça ayırması çok.
Ага.
Фуат, э, рахмат, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушундай муктаж болгон бизде могу центрде приют, э, кышында балалуу аялдар жашайт, э, тышта калган, үйүнөн зомбулук көргөн, кыйынчылык, турмуштун кыйынчылыгына дуушар болгон аялдар келип бизде жашайт. Ошолорго силер жардам берип атасыңар, чоң рахмат. Алла ыраазы болсун, ишиңер ийгиликтүү болсун. Үй бүлөңөрдүн, балдарыңардын жакшылыгын көрүп, кандай тилегиңер болсо тилегиңерге жеткиле. Оомин, Аллаху акбар.
Amin.
Вот их тоже.
Şu rahmet просто.
Рахмат.
Evet arkadaşlar, şehrin bir uzak noktasındayım. Üzerimiz başımız battı, araba battı. Üzerim gördüğünüz gibi kirli ama her şeye değdi bu mutluluk. Şimdilik eve gidiyoruz artık.